Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sözcük yapısını işleyeceğiz. Türkçenin çok önemli bir konusu, ek bilgisi de gerektiren bir konu. Ama bu arada kendisiyle alakalı teorik bilgileri var. Mesela gençler hemen konunun başında söyleyelim. Bir sözcüğün yapısı sorulduğunda bizim için üç ihtimal vardır. Sözcük ya basittir, ya türemiştir ya da birleşik sözcüktür. Dolayısıyla bazı teorik bilgiler yanında ek bilgisini de çok köklü bir şekilde gerektiren bir konu başlığındayız. Lütfen dikkatle dinleyin. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum gençler. Bu videomuzda basit sözcük, türemiş sözcük, birleşik isimler, kurallı birleşik sıfatlar, anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar, yardımcı eylemle oluşturulan birleşik fiiller, kurallı birleşik fiiller, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller olmak üzere başlıkları hep birlikte işleyeceğiz. Peki, sözcük yapısı konu anlatımı. Türkçe'de sözcükler yapı bakımından üçe ayrılır. Arkadaşlar birincisi basit sözcük. Bunu hızlı geçeceğim. Basit sözcük hiçbir yapım eki almamış sözcüktür. Basit sözcükler çekim eki alabilir ama yapım eki alamaz. Neydi yapım eki arkadaşlar? Kelimenin anlamında değişikliğe sebep olan eklerdi. Çekim ekleri ise kelimenin anlamında değişikliğe sebep olmayan eklerdi. Bakın bahçede sözcüğünün almış olduğu bulunma hal eki, güller sözcüğünün almış olduğu çokluk, hali, çokluk eki ve açmak sözcüğünün almış olduğu kip eki, bunların hepsi de çekim ekidir. Dolayısıyla pembe sözcüğü de zaten kök halinde bulunduğu için bu cümledeki bütün sözcükler basit yapılıdır diyebiliriz. Türemiş sözcük neydi? Bunu da hızlı geçeceğim. En az bir yapım eki almış sözcüktür. Yaşamda zorluklarla karşılaşılır örneğinde olduğu gibi. Arkadaşlar yaşam sözcüğü yaş isim kökü, yaştan yaşamak, isimden fiil yapım eki, yaşamaktan yaşam, tekrar arkadaşlar fiilden isim yapım eki, bu da bulunma hal ekidir. Dolayısıyla iki tane yapım eki almıştır ve türemiş bir sözcüktür. Zordan zorluk türemiştir. Karşıdan karşılamak, karşılamaktan karşılaşmak şeklinde arkadaşlar yapım eki almıştır. Kelimenin anlamını değiştiren ekler aldığı için bu da bu da bu da türemiş sözcüktür diyeceğiz. Pekala. Bir notumuz var arkadaşlar. Bazı sözcüklerdeki yapım eklerinin tespiti dikkat gerektirir. Şimdi bazı sözcüklerin anlam değiştirdiği yapım eki aldığı çok net. Bazılarının ise arkadaşlar bu kadar net olmayabiliyor. Dolayısıyla kelimeleri ya önceden görmüş olmak ya da birinden duymuş olmak gerekebilir. Lütfen bu sözcükleri seçerken biz özellikle yanıldığınız kelimeleri seçmeye dikkat ettik. Dikkat edin şimdi.
Ilık sözcüğü arkadaşlar ılımaktan ılıktır. Anlam değişmiştir. Işık sözcüğü ışımaktan ışıktır. Anlam değişmiştir. Batı sözcüğü batmaktan batı. Ağarmak sözcüğü mesela öğrencilerin en sık gözden kaçırdığı ak beyaz demektir. Ağarmak beyazlaşmak demektir. Aktan akarmak. K yumuşak G'ye dönüşür. Aynı zamanda bir ses olayı meydana gelir. Uyku sözcüğü uyumaktandır. Uyumak fiil kökü uyku fiilden isim yapım eki almıştır ve arkadaşlar u düşmüştür. Oynamak sözcüğü arkadaşlar oyundan gelir. Oyundan oyunamak olur, u'su düşer. Yaşıyor sözcüğü yaştan yaşamak şeklindedir. İlerliyor, ileri sözcüğü ilerilemek olur, i'si düşer arkadaşlar türedikten sonra. Kavşak sözcüğünün kökü kavuşmaktır. Kavuşak olur, u'su düşer. Çünkü yolların kavuştuğu, bir araya geldiği yerdir. Alçalmak sözcüğü alçaktan alçalmak olur, K düşer. Arkadaşlar benzer durum şurada da var. Yükselmek sözcüğünün kökü yüksek sözcüğüdür. L ekini alınca yükselmek olur, K düşer. Seyrelmek sözcüğü de aynı şekilde. Arkadaşlar seyrektir kökü, L ekini aldığında K düşer. Özellikle şu üç örneği unutmamanızı rica ediyorum. Cümlelerde sıkça geçiyor. Bunlar da K düşer. Hangi durumda düşer gençler? L ekini alarak türediğinde düşer. Mesela adım sözcüğü yine bazı öğrencilerimiz duyunca çok şaşırıyor. Atmaktan adımdır arkadaşlar. Burada ünsüz yumuşaması olur. Çünkü bir adım iki adım demek aslında bir atım iki atım demektir. Yudum sözcüğü arkadaşlar yutmaktan gelir. Yutmak fiili yudum şeklinde dönüşür ve fiilden isim yapım eki almıştır. Türemiş bir sözcüktür. Bunu da unutmayalım. Ben bunları tabii sadece birer örnek olsun diye verdim. Türkçe'de bu tarz sözcükler çok fazla. Bolca soru çözelim. Bizi şaşırtacak sözcükler varsa arkadaşlar sorularda karşılaştıktan sonra bir yere onları not almakta fayda var. Peki gelelim birleşik sözcüğe. Arkadaşlar birleşik sözcükler, birleşik isimler, birleşik sıfatlar ve birleşik fiiller başlığı altında işleniyor genellikle. Ve biz de bu başlıklar altında işleyeceğiz. Birleşik isimleri biraz hızlı geçeceğim. Sadece bize sorularda oluşturulması hangisi diğerlerinden farklıdır diye soruluyor. Yani oluşturma biçimi açısından hangisinin diğerlerinden farklı olduğu sorulabiliyor. Aslan ağzı, gökyüzü, hanımeli isim artı isim. Anayasa, Eskişehir, Kocatepe sıfat artı isim. Var yemez, miras yeri, imam bayıldı isim artı fiil. Vurdum duymaz, biçer döver, gel git fiil artı fiil. Gökdelen, can kurtaran, kardelen isim artı fiilimsi. Yanardağ, atar damar fiilimsi artı isim. Çıt çıt, gırgır, şak şak yansıma sözcüklerden oluşmuş birer birleşik isimdir. Dediğim gibi Ö S Y M bunun aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik isim diğerlerinden farklı bir yolla oluşturulmuştur şeklinde sorabiliyor genellikle. Pekala.
Geldik birleşik sıfata. Arkadaşlar burada çok dikkat edelim. Kurallı birleşik sıfat özellikle çokça soruluyor. İkiye ayrılır birleşik sıfatlar. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar ve e, kurallı oluşturulmuş birleşik sıfatlar. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfatı biraz hızlı geçeceğiz. Çünkü bildiğimiz şeyler. Gün geçtikçe vurdum duymaz bir toplum oluyoruz. Toplum sözcüğü isimdir. Nasıl bir toplum vurdum duymaz? Bakın birleşik sıfat oluşturmuştur. Toplumda boşboğaz insanlar sevilmez. İnsan sözcüğü isim. Nasıl insanlar boşboğaz? Bu da sıfat olmuştur ve anlamca kaynaşmıştır. Annesi ona kahverengi bir kazak almış derken kazak sözcüğü isim. Nasıl bir kazak sorusunun cevabı kahverengidir ve arkadaşlar yine anlamca kaynaşmış birleşik sıfat oluşturmuştur. Sana birkaç soru soracağım derken soru sözcüğü isim. Kaç soru? Birkaç soru. Bu da yine anlamca kaynaşmış birleşik sıfat. O hiçbir zaman yalan konuşmazdı derken zaman sözcüğü isim. Hangi zaman? Hiçbir zaman yine anlamca kaynaşmış birleşik sıfatı oluşturmuştur gençler. Pekala, burası çok önemli gençler gerçekten. Kurallı birleşik sıfatlar. Burada arkadaşlar iki kuralımız var. Buraya da yazdık bakın. Kurallı birleşik sıfatlar oluşturulurken iki şekilde oluşturulur. Birinci kuralımız, sıfat ve isim tamlamalarına şu eklerden birisi getirilir ve kurallı birleşik sıfat oluşturulabilir. Bakın arkadaşlar. Kırmızı şapka bir sıfat tamlaması. Sonra bu eki getiriyoruz. Kız sözcüğü isim oluyor. Nasıl kız? Kırmızı şapkalı kız. Bir bütün halinde sıfat oluyor ve yukarıdaki kurala bağlı olarak oluşturulduğu için de kurallı birleşik sıfat oluyor. Mesela çocuk sözcüğü isim. Nasıl çocuk? İyi huylu. Bir bütün halinde aldık ve iyi huy sıfat tamlamasıydı bakın. Bu iki alarak oluşturuldu. Taş duvarlı bahçe derken bahçe sözcüğü isim. Nasıl bahçe? Taş duvarlı. Bakın taş duvar takısız isim tamlamasıdır ve lıli ekini alarak bir bütün halinde sıfat oluşturmuştur. Kurşun kubbeli cami derken cami sözcüğü isimdir. Nasıl cami sorusunun cevabı kurşun kubbelidir. Kurşun kubbe yine takısız isim tamlamasıdır ve bütün halinde kurallı birleşik sıfat oluşturmuştur. Üç asırlık çınar derken çınar sözcüğü isim. Nasıl çınar diye sorduğunuzda bütün halinde üç asırlık cevabını alırsınız. Üç asır bir sıfat tamlamasıdır ve yukarıdaki kurala bağlı olarak kurallı birleşik sıfat oluşturmuştur. Dünya sözcüğü isimdir. Nasıl dünya diye sorduğunuzda üç günlük cevabını alırsınız. üç gün bir sıfat tamlamasıdır. Bu arkadaşlar yukarıdaki kurala bağlı olarak yine bir birleşik sıfat oluşturmuştur. Beş parasız insan derken insan sözcüğü isimdir. Nasıl insan? Beş parasız cevabını alırsınız. Beş para bir sıfat tamlamasıdır. Yine yukarıdaki kurala bağlı olarak bir sıfat oluşturmuştur. Kurallı birleşik sıfat. Arkadaşlar kurallı birleşik sıfatın ikinci kuralı.
Sıfat tamlamalarında sıfatla isim önce yer değiştirir. Sonra arkadaşlar isme iyelik eki eklenir. Bakın şimdi. Büyük bahçe bir sıfat tamlaması. Şimdi kuralı uygulayalım. Kelimelerin yerini değiştirelim. Bahçe sözcüğü başa, büyük sözcüğü sona geliyor. Sonra iyelik ekini getiriyoruz. Bakın ne oluyor? Konak sözcüğü isim. Nasıl konak? Bahçesi büyük konak. Arkadaşlar bütün halinde yukarıdaki kurala bağlı olarak birleşik sıfat oluşturmuştur. Temiz kalp yine sıfat tamlamasıdır. Kuralı uygulayalım. Kelimelerin yeri değişiyor. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Bakın insan sözcüğü isim. Nasıl insan? Kalbi temiz insan. Bakın kurallı bileşik sıfat. Uzun saç. Arkadaşlar bir sıfat tamlamasıdır. Sonra kelimelerin yerini değiştiriyoruz. Ne oluyor bakın? Çocuk sözcüğü isim. Nasıl çocuk? Saçı uzun çocuk. Arkadaşlar burada kurallı bileşik sıfat oluşturdu. Güzel orman bir sıfat tamlamasıdır. Bakın kelimeler yine yer değiştirdi. Sonra ne oldu? Köy isim. Nasıl köy? Ormanı güzel köy. Bir bütün halinde cevap verdi ve bileşik sıfat oluşturdu. Açık kapı arkadaşlar yine sıfat tamlamasıdır. Peki nasıl ev diye sorduğumuzda kapısı açık ev şeklinde oluşturulmuştur. Yine bir kurallı bileşik sıfat oluşturmuştur gençler. Dolayısıyla arkadaşlar bunu lütfen unutmayalım. Burada iki kuralımız var. Ya l, li, lık, lik, s, siz ekini getirerek ya da bir isim ya da sıfat tamlamasında kelimelerin yerini değiştirip ilk kelimeye bir iyelik eki getirerek oluşturabilirsiniz gençler. Bu önemli bizim açımızdan. Pekala. Devam ediyoruz. Birleşik fiille. Arkadaşlar birleşik fiili oluşturan, oluşturmanın üç yolu var. Bir, ya yardımcı eylemle oluşturursunuz. İkinci olarak anlamca kaynaşmış bileşik fiil. Üçüncü olarak da kurallı bileşik fiil. Şimdi yardımcı eylemle oluşturulan birleşik fiillerde isim artı etmek, olmak, eylemek, kılmak, buyurmak. Fakat şunu biliyoruz biz. Bugün en fazla kullanılan yardımcı eylemler etmek ve olmak fiilidir. Soğuklardan hasta oldu derken mesela bu bizim için şu açıdan da önemli gençler, birleşik fiili tespit etmek. Cümle ögeleri bulunurken bölünmez bunlar. Bakın hasta olduğu yüklem olarak alırsınız. Tanıştığımıza memnun oldum derken memnun olduğumu yüklem olarak alırsınız. Onlar bize yardım etti derken yardım ettiği yüklem olarak alırsınız. Bu olay hepimizi mutlu etti derken mutlu ettiği yüklem olarak alırsınız. Çünkü birleşik fiiller, tamlamalar vesaire bunlar cümle ögeleri bulunurken bölünemez arkadaşlar. Bu bir kuraldır. Pekala, bir notumuz var. Yardımcı eylemle oluşturulan birleşik fiillerde ses düşmesi ya da ses türemesi olursa bu fiiller bitişik yazılır diyor. Bakın emir etmek, emretmek, sabır etmek, sabretmek, af etmek, affetmek, kayıp olmak, kaybolmak, his etmek, hissetmek, red etmek, reddetmek şeklinde. Peki Madem ses düşmesi ya da türemesi olduğunda bitişik yazılıyorsa ben bunları yapmazsam, yani sesi düşürmezsem ya da türetmezsem ayrı yazabilir miyim diye bir soru aklınıza geliyorsa hemen cevabını verelim. Ö S Y M bu yazımları yanlış kabul ediyor gençler. Diyor ki türeyecekse türetin, düşecekse düşürün ve öyle yazın diyor. Evet, bir notumuz daha var. Olmak ve etmek her cümlede yardımcı eylem durumunda değildir. Bu arsa ne kadar eder derken arkadaşlar burada yüklem sadece etmektir. Sokakta kavga olmuş derken sadece olmaktır. Henüz akşam olmadı derken yine sadece olmak yüklemdir. Ara sıra deniz kenarına indiğim olur derken yine tek başına olur yüklemdir. Hatta arkadaşlar şu bir çıkmış sorudur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olmak eylemi yardımcı eylem durumunda değildir denilerek soruldu arkadaşlar bize bu. Dolayısıyla buna da dikkat edelim. Evet, kurallı birleşik fiiller. Arkadaşlar kurallı birleşik fiilin de dört çeşidi var. Şimdi yeterlik fiili. Yeterlik fiili fiil artı ebilmek şeklinde oluşturulur. Bakın sen bu valizi tek başına yukarı çıkarabilirsin örneğinde. Arkadaşlar çıkarabilirsin yüklem. Burada abilmek, ebilmek yeterlilik fiili oluşturmuştur. Dolayısıyla yüklem kurallı bileşik fiilden oluşmuştur. Bu soruyu rahatlıkla çözebilirim derken yine abilmek, ebilmek yüklemi oluşturmuştur ve kurallı birleşik fiildir. Pekala. Bir notumuz var. Yeterlik fiilinin olumsuzunda ebilmek kalıbının bilmek bölümü düşer. Geriye ne kalır peki bize arkadaşlar ipucu olarak? Sadece E A kalır. Eğer onu da biz gözden kaçırırsak soruda birleşik fiil olduğunu bulamayabiliriz. Örneğe dikkat edelim şimdi. Çözebilir birleşik fiildir. Çözemez de birleşik fiildir. Arkadaşlar şimdi öğrencilerimiz bize soru getirdiğinde hocam burada birleşik fiil varmış ben bulamadım dediğinde genellikle biz buraya odaklanıyoruz. Şimdi çözemezin olumlusu ne diye sorduğumuzda öğrencilerimize genellikle çözer cevabını alıyoruz. Hayır arkadaşlar. Çözemezin olumlusu çözebilirdir. Peki çözmez neyin olumlusu, olumsuzudur? Çözer kelimesinin. Bakın şu basittir. Bu birleşiktir. Her ikisi için de konuşuyorum. Özellikle şunu belirtmeye çalışıyorum. Çözebilir nasıl kurallı bileşik fiil ise çözemez de kurallı bileşik fiildir. Yapabilir, olumsuzu yapamaz. Gözden kaçırmayacağımız yer neresi arkadaşlar? İkisinde de bu E ve A'ları gözden kaçırmayacağız. Eğer gözden kaçırırsak buna biz de gençler kurallı bileşik fiil demeyi unutabiliriz. Peki yapar yapmaz. Arkadaşlar bunlar yine basit fiillerdir. Yapı bakımından şunlar birleşik, alttakiler basit fiil durumundadır. Pekala.
Geldik tezlik eylemine. Arkadaşlar fiil artı i vermek şeklinde karşımıza çıkar. Bir gün içinde bütün işleri bitiriverdi derken bitirivermek. Yarına kadar bu ödevleri yazıver. Dün gece elektrikler kesiliverdi. Çocuklar bugün de oynamayı versin derken bunlar tezlik fiilini oluşturmuş birer kurallı bileşik fiildir gençler. Peki bir notumuz var. Tezlik fiilinin olumsuzu iki şekilde yazılabilir. Onun hatalarını bazen görmeyi ver, onun hatalarını bazen görüverme şeklinde yazılabilir. İki şekilde yazılmasında da mahsur yoktur arkadaşlar. Peki geldik sürerlik fiiline. Fiil artı e kalmak, e durmak, a gelmek. Bunun arkadaşlar üç eki var. Bunu lütfen unutmayalım. Cümlede bildirilen fiilin devamlı yapılmakta olduğunu ifade eder diyor. Bu alışkanlıkları bu yaşına kadar süre geldi. Niye sürerlik fiili denir? Bu alışkanlıkları yapmaya devam etti. Siz evde bekleye durun, biz birazdan çıkarız. Beklemeyi devam ettirin, sürdürün anlamında bakın. Küçük çocuk ablasının arkasından baka kaldı. Bakmayı sürdürdü, devam ettirdi anlamındadır. Dolayısıyla bu da bir kurallı bileşik fiildir. Sürerlik fiilidir gençler. Pekala. Geldik yaklaşma fiiline. Arkadaşlar Türkçe'de çok kullanılmayan bir fiil ama e, yine de kural olarak böyle bir fiilin varlığını bilelim. Arkadaşlar fiil artı e yazmak şeklinde oluşturuluyor ve cümleye eylem gerçekleşmeye çok yaklaştı ama sonuç olarak gerçekleşmedi anlamı veriyor. Elimdeki vazo balkondan düşe yazdı. Ne demektir bu? Düşmedi ama az kalsın düşüyordu. Düşmeye çok yaklaştı demektir. Geçen haftaki kazada bütün ailesi öle yazdı. Ölmedi ama az kalsın ölüyordu. Ölmeye çok yaklaştı anlamında kullanılır. O halde kurallı bileşik fiillerin yeterlik, tezlik, yaklaşma ve sürerlik olmak üzere dört başlıkta incelendiğini görmüş olduk. Arkadaşlar üçüncü başlığımız ise anlamca kaynaşmış bileşik fiiller. Burada bir veya birden fazla ismin bir fiille bir araya gelmesiyle oluşan birleşik fiillerdir bunlar. Bakın şurada biz tanımını yaptık bunun. Bu, bu bileşik fiillerde bulunan fiiller gerçek anlamından uzaklaşır, diğer sözcüklerle kaynaşarak yeni bir fiili karşılar diyor. Arkadaşım öğretmenden söz istedi derken söz istemek artık kaynaşmıştır ve ögeler bulunurken bakın bölemezsiniz. Bölerseniz yanlış yaparsınız gençler. Bu öğrenciler iyice gözden düştü derken gözden düşmek yine bütün halinde yüklem alınır. Bu işlere kafa yormalısın derken kafa yormak yine bütün halinde alınır gençler. Öğrenciler anlatılanlara kulak kesildi derken kulak kesilmek yine bütün halinde alınır. Onların bu işi yapamayacağını ileri sürdü derken ileri sürmek yine bütün halinde ele alınan bir birleşik fiildir gençler.
Peki bir notumuz var. Bazı anlamca kaynaşmış birleşik eylemlerde bütün sözcükler gerçek anlamlarından uzaklaştığı için bu sözcükler bitişik yazılır diyor. Varsaymak, öngörmek, vazgeçmek ve benzeri birleşik fiilleri kastederek bu kuralı ortaya koyuyoruz gençler. Arkadaşlar sözcük yapısı ile ilgili anlatacaklarımız bu kadardı. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımızda çok kısa bir süre içerisinde soru çözüm videoları, uygulama videoları ve kısaca şöyle ifade edelim. Türkçe ile alakalı neye ihtiyacınız olursa hepsini bulabileceksiniz. Bizi takip etmeye devam edin. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler.